Yeni B M W dört serisi Gran Coupe, estetik tasarım ve etkileyici donanım özellikleriyle sportif sürüş karakterini bir adım öne taşıyor. Standart donanımında bulunan sürüş ve park asistanı konforlu olduğu kadar güvenli bir sürüş sağlarken B M W Live Cockpit Professional en yeni teknolojiye sahip tamamen dijital on iki nokta üç inç çok işlevli gösterge paneli ve yüksek çözünürlüklü on nokta yirmi beş inç multimedya ekranı ile sürücüye göre özelleştirilmiş bir deneyim vaat ediyor. Akıllı telefon arayüzü, otomobilinizle entegre ettiğiniz Apple veya Android ürünlerinizdeki uygulamaları multimedya ekranından kolayca kontrol edebilmenizi sağlıyor. Yeni B M W dört serisi Gran Coupe'nin uzun far sistemi, opsiyonel olarak tercih edilebilen B M W LaserLight ile beş yüz metre üzerinde aydınlatma mesafesi sunarak sürücüye güvenli ve dengeli sürüşün konforunu yaşatıyor. Yeni B M W dört serisi Gran Coupe, dinamik sürüş karakteriyle sportif görüntüsünü en etkileyici biçimde harmanlamayı başarıyor.